Evet, şu anda bir sarnıcın önündeyiz. Bakın, su sarnıcı diye geçiyor. Şu anda kaynaklar burasını su sarnıcı olarak veriyor. Tabii ki yapmış olduğumuz araştırmalarda farklı görüşler de var. Bu bir insanların kaynakları okuduğu kaynaklara göre değerlendirmelerini onlara bırakacağız. Okumuş olduğumuz bazı kaynaklarda şu görmüş olduğunuz su sarnıcı aynı zamanda Hristiyanlığın ilk yılları döneminde burada hatırlayalım, ilk kilisenin temelleri 1 ile 4. yüzyıla kadar, yani yapıldığı dönemi hatırlarsak şapeli. O zaman Hristiyanlık yaklaşık 313 yılındaki, yani 4. yüzyılın ilk çeyreğindeki 313 yılındaki Milano Fermanı'na kadar yasak olduğu için daha sonra bu insanlar efendim Hristiyanlık resmi din olarak ortaya çıkmasıyla birlikte pagan inancından dönenlerin hepinizin bildiği gibi vaftiz çukurları, vaftiz olmaları gereken insanların, işte buyurun, daha çok o dönemde kalabalık insan gruplarının bazı kaynaklarda vaftiz havuzu olarak da kullanıldığına dair bilgiler vardır. Bu da bugünkü bilgilerin haricinde bakın su sarnıcı diye bahsedilen bu alanda erken dönem Hristiyanlığın baskı döneminde farklı amaçlara vaftiz teknesi, yani insanların vaftiz olması için kullanıldığını, çünkü o dönemde 30 yaşında 40 yaşında çocukları vaftiz etmiyorsunuz. Hristiyanlıkla tanışan her yaştaki insanlar, onlar için de bunun bu şekilde kullanıldığını anlatan bilgiler de vardır bilgimize.